Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mükemmel bir patlıcan yemeği tarifi ile geldim. Patlıcan dizmesi, patlıcan musakka ya da karnıyarık diyebilirsiniz. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 6-7 adet patlıcanımızı alacalı bir şekilde soyalım. Bir parmaktan daha kalın olacak şekilde keselim. Karnıyarığın farklı bir türü diyelim. Aslında bu bostan patlıcanı ile oluyor. Ben bostan patlıcanı bulamadım. Normal patlıcanların biraz kalınından aldım. Yıkadığımız patlıcanların güzelce suyunu arındıralım ki kızarırken sıçrama yapmasın. Hayırlı bereketli Ramazanlarımız olsun inşallah. Üzerine bir tutam tuz serpelim. Patlıcan tuzlu kızardığı zaman daha güzel oluyor. Bir miktar yağda kızgın ateşte güzelce yüksek ateşte kızartalım. Patlıcan kızarmaya başlayınca üzerleri böyle yumuşamaya başlar. O zaman yeterli kızarması. Çok aşırı kızartmaya gerek yoktur. Fırına da gideceği için. İç harcımız için büyükçe bir adet soğanı küp küp doğrayalım. 2-3 diş sarımsak doğrayalım. 5-6 adet yeşil biber, yarım kapya biber doğrayalım. Beni hangi ilden hangi ilçeden izliyorsanız bir selamınızı bekliyorum. Sormak istediğiniz soruları da yine yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Beğeni, aboneliklerinizi bekliyorum. Abone olmak ücretsizdir. Beğeni yapmak ücretsizdir. Fazla değil, 2-3 yemek kaşığı sıvı yağda soğanlarımızı güzelce kavuralım. Patlıcanları da kızarttığımız için, kıymada da biraz yağ olduğu için çok aşırı yağ koymayın. 2-3 yemek kaşığı kadar, yani soğan kavrulacak kadar sıvı yağ koymanız yeterli. Yarım yemek kaşığı da tereyağı ekledim. Sebzeleri de ekliyorum. Güzelce kavuralım 1-2 tur. 600 gram kıymayı da ekledim.
Bu aşamada 2-3 adet de domates içine doğrayabilirsiniz. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı acı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kadar kimyon, 1 tatlı kaşığı kekik. Kekik istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Biz sevdiğimiz için ekliyoruz. Baharatlar tamamen kendi tercihinize kalmış. Güzelce kavuralım. Kavurduktan sonra da yarım çay bardağı kadar su ekleyeceğim. Suyunu karıştırdıktan sonra 1-2 tur karıştırdıktan sonra altını kapatalım. Patlıcanların üzerine böyle çatalla, kaşıkla hafiften ezerseniz hem içi daha güzel çukurlaşır hem yumuşar. Üzerine 1 yemek kaşığı ne kadar alıyorsa güzelce ekleyelim. Bu yemeğimizi pişirirken de yine fırına kontrollü bir şekilde pişirin. 185 derecelerde pişirin. Yüzü hemen kıymanın yanabiliyor. Üzerine biraz piştikten sonra yağlı kağıt serin lütfen. Aralarına veyahut da üstlerine de böyle yeşil biber, domates ekleyebilirsiniz. Gerçekten görseli de güzel oluyor. Piştiği zaman da lezzetli oluyor. Fırınınızın en alt bölümünde pişirecekseniz çok yağlı kağıda yok ama biraz yükseğinde pişirecekseniz mutlaka üzerine yağlı kağıt serin. Sosu için yine sıvı yağı çok eklemedim. 2-3 yemek kaşığı kadar anca 1 yemek kaşığı domates salçası, 3 su bardağı su ekledim. Bu aşamada 2 su bardağı da ekleyebilirsiniz. Ben 3 su bardağı ekledim. Bir tık fazla geldi. Az bir şey tuz, yarım tatlı kaşığı acı pul biber, azıcık karabiber ekledim. Tuzu da yarım tatlı kaşığından az ekledim sevgili arkadaşlar. Çok eklemedim. Bir taşım kaynadıktan sonra altını kapatalım. Üzerlerine ekleyelim. Köftelerin üzerine dökmeyin sosu. Köftelerin salçalı sosu aşağıya inmesin. Böyle ara boşluklarından dökün lütfen.
Evet sevgili arkadaşlar, dediğim gibi yemeğimiz pişti. Çok lezzetli, çok güzel oldu. Son anda fark ettim ben yağlı kağıdı bir tık daha erken koymam gerekiyordu. Hafiften yüzü yani neredeyse yanacaktı yani Allah esirgeden. Yağlı kağıda gerçekten erkenden bırakın. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi servise geçelim. Gerçekten hem sunumu hem lezzeti çok güzel. Sosunun suyunu dediğim gibi isterseniz 2 su bardağı ekleyin. Ben 3 su bardağı ekledim. 2 su bardağı da yeterli. Şöyle domateslerden de alalım. Yanına güzel pirinç pilavı eşliğinde çok güzel oluyor. Ben böyle büyük servis tabağına aldım. Tabii ki masada pilavın yanına alacağız. Bakar mısınız? Yapacak olanlara afiyet şifalar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun.